Karıncalar uzaydan mı geldi? Karıncalar bizden daha gelişmiş olabilir mi? Biz insanlar bilgi iletmek için konuşmak, yazmak veya dijital teknolojileri kullanmak zorundayız. Ama karıncalar, onlar çok daha ileri bir teknolojiye sahip gibi. Karıncaların tandem iletişimi sanki gelişmiş bir medeniyetin bilgi aktarım yöntemi gibi çalışıyor. Dokunarak veri aktarımı yapabiliyorlar. Bunu kablosuz veri transferine benzetebiliriz. Bir karınca yeni bir yiyecek kaynağı ya da yuva alanı bulduğunda başka bir karıncayı da oraya götürmek için onunla antenleriyle temas kuruyor. Bu "gel sana bir şey göstereceğim" demenin karınca versiyonu. Öndeki karınca yavaşça ilerlerken arkadaki onu takip ediyor ve arada bir liderine dokunarak "buradayım, seni takip ediyorum" mesajı veriyor. Eğer çok geride kalırsa lider durup onun yetişmesini bekliyor. Böylece yolları öğreniyor ve bilgiyi diğer kolonilere aktararak büyük bir organizasyon içinde hareket edebiliyorlar. Karıncalar aslında dünyadaki yaşamı gözlemleyen bir sistemin parçasıysa belki de uzaylı bir medeniyetin bizi takip etmek için kurduğu biyolojik bir işletim sistemidirler. Milyarlarca küçük ajan dünya yüzeyinde sürekli hareket ediyor, bilgi topluyor ve kusursuz bir ağ gibi çalışıyorlar. Belki de farkında olmadan bu gezegenin gizli gözleri olarak görev yapıyorlar ve tüm verileri uzaylı bir merkeze aktarıyorlar. Eğer karıncalar gerçekten dünya dışı bir zekanın eseri olsaydı bunu fark edebilir miydik?